Komiserim.
Ay, şikayetçiyim komiserim.
Ya komiserim biz şikayetçiyiz.
Ya sizin ne işiniz var burada ya?
Biz şikayetçiyiz komiserim.
Esas biz şikayetçiyiz komiserim.
Kızım dur. Bu uvertürler konuşsunlar. Sen en son konuş. Unutma, az solist en son çıkar. Sen az solistsin, en son çıkacaksın.
Ay tüküreyim senin az solistliğine be. Az solistleri.
Kız sen ne dersin edepsiz karı? Lafını bile konuş, adamın iflahına kar yağdırırım ha.
Susun be! Susun!
Ne?
Susun! Yunus gitti artık kavga etmezler diye seviniyordum. Gene kavga ettiniz. Yahu sizden rahat yok mu be?
Hah, yaşa komiserim. Ben de aynı şeyi söyleyecektim. Lafı kalktın ağzımdan aldın. Bu sahte romanlardan bir ad yoktur bize. Utanmazlar, arlanmazlar. Puh size. Puh,
Puh size be. Puh, puh, size be.
Size. Puh, puh.
Yeter! Yeter! Ne tükürüp duruyorsunuz birbirinize be?
Komiserim, bu sahte romanlar kızımla benim şöhretimi çekemezler. O yüzden abire cıngar çıkarırlar.
Ne şöhreti ya? Siz şöhret değilsiniz ki.
İşte, daha şöhret olmadığımız halde çekemezler. Yarın gün olur şöhret oluruz, bakalım artık ne yaparlar o zaman. Varın siz düşünün.
Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Amin ya Rabbim.
Ya bana az solistlik teklifi geldi komiserim.
Ha, geldi.
O yüzden kavga çıkarırlar.
Ulan çok da umurumuzdaydı sanki senin az solistliğin be. Tüh.
Yeter be! Susun! Öyle mi? Demek asolistlik teklifi geldi ha?
Eh, eh, geldi.
Tebrik ederim Sultan.
Sağ olun komiserim.
Eh,
Bir gece dinlemeye bekleriz artık. Salih seni de ha.
eh.
Gel.
İnşallah, inşallah.
Ben pembeden şikayetçiyim komiserim. Pembe eski eteklerini sütlerini vererek bana hakaret etti.
Komiserim görürsünüz değil mi? Şimdi ben eski elbiselerimi verdim bu fukaraya, gene de yaranamadım. Kızımın küçüklüklerini çıkarttım verdim, gene yaranamadım. Yani dans eder evine üç beş kuruş para götürür dedim. Gene şikayet, gene şikayet.
Yanlışım varsa düzeltin ama ablam haklı be komiserim.
Tüh, Allah cezanı vermesin.
Hadi lan oradan kerkez.
Susun! Susun be! Susun! Şikayetinizi geri alın, yoksa hepinizi nezarete atarım.
Yapma komiserim. Bu şöhret arifesinde nezarete falan giremeyiz. Yarın patronla randevumuz vardır.
Vallahi beni bağlamaz.
Vallahi beni de bağlamıyor.
Barışmazsanız sizin asolistlik işi de yatar.
Kız Menekşe ya, şikayetini geri al, bak size iş ayarlarım ha. Sultanın arkasında çalacaksınız. Cukkası iyidir ha.
Özür dile kabul edelim.
Hı. Tamam ulan. Haydi özür dilerim, haydi. Özür dilerim. Bak işte özür, özür.
İyi, tamam komiserim. Biz şikayetimizi geri aldık. Barıştık.
Pembe.
Canım.
Öp şimdi bakalım Menekşe'yi.
Aman bir komiserim. Bütün işleri de bana verirsin ha.
Bak.
Kız gel buraya gel haydi. Üper gibi yapsam olmuyor mu?
Öf.
Öpüşün dedim.
Evet.
Öp kızan hadi.
Hemen tamam bir üf haydi yeter ha.
Şimdi defolun bakalım hadi.
Defolun haydi, defolun haydi. Haydi.
Az solist.
Şimdi Sultan az solist olacak ya. İstersen imzayı şimdiden versin.
Defol!
E oluyorum, oluyorum.
Duydunuz mu millet? Yeğenim Sultan İstanbul Gece Kulübü'ne az solist olacak.
Ha? Doğru mu be Muharrem?
Doğrudur.
Helal be Sultan.
Vay be, desenize Sultan artık bizi hayatta...
Seni biz bile tanımıyoruz oğlum. Kimsin sen? Bu mahallede mi oturuyorsun?
Hakikaten ha. Biz bile tanımıyoruz aslanım seni. Sultan nasıl tanısın inceden?
Ferhat ne der bu habere Muharrem?
O çok üzülür. Sultanın ondan uzaklaşmasından korkar.
Aslında haklı olan. Sultan az solist olursa ayrı dünyaların insanları olurlar. Birbirlerinden kopup giderler.
Heh, işte Ferhat da ondan korkar.
Aman be Ferhat be. Yeter kendini kahrettin. Yunus abim gibi sen de ayyaş mı olacaksın başımıza?
Bırak hala. Benim içkim babamkine benzemez. Ben derdimi unutmak için içerim.
Abim de pembenin derdini unutmak için içmeye başlamıştı. Şşt! Yuh be! Şşt! Aa, bırak bırak hadi. Aa, Aliş al götür şunu. Hadi.
Tamam hala.
Em niye üzülürsün sultana bu kadar? Kötü bir şey değil ki. Ne güzel asolist olacakmış.
Anlamıyorum nene. Sultan az solist olursa sevmez artık beni ya.
Deli deli konuşma be. Niye sevmeyecek mi seni?
Senden iyisini mi bulacak?
Ya yapmayın ya. Ne demişler? Davul bile dengi dengine. Koskoca az solist kalkıp benim gibi bir kemancı parçasına mı bakacak?
Of anne.
Hmm.
Tatarara, tararara.
Bekle. Hı. Yakışı. Ah. Nasıl oldu? Takip ışığı yakıştı mı ablana?
Abla fıstık gibi oldun valla. Muazzez abacı gibi oldun abla.
O kim ula? Benim gibi ünlü müdür o? Dur ulan şöyle şarkı söyler gibi yapayım. <clears throat> Bir iki bir iki. Aa, hay hay. Buyursun gelsin. Hay hay. Yukarı verme. Bana ver. Beni seven gelsin. Aşağı tutma. Hay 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 da hay bana hay. Terliğini neydi ula papucunu terliğini duvardaki resmini sandıktaki şeyini alsın bu alsın buyursun gelsin. Hay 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 da yukarı verme ulan. Hay hay yakıştı değil mi ulan ablana?
Hı hı. Abla çok güzel ya. Harbi şarkıcı gibi oldun valla.
Tövbe tövbe, karı iyice bozuldu.
Baba hiçbir şey demiyorsun. Nasıl oldum da oldum böyle?
Selim, akıl hastanesinin telefonu kaçtı? Arayayım da gelip alsınlar bu deliği başımızdan.
Hay hay çok komiksin baba, güleyim bari. Lan Selim, takip ışığını getir, sultanın kafasına tutalım. Astrolist kızım biraz prova yapsın. Gel gel ki beni seven gelsin. Gel gel beni seven yanıma gelsin. Gel gel canım gel gel beni seven gel gel. Astrolist kızım. Bak dayın sana takip ışığı getirdi. Gazinolardaki gibi kız, yak şunu Selim. Heh.
Lan gidin şuradan be. Deli deli konuşmayın. İndir.
Ne oldu kızım? Neyin vardır?
Ya yok bir şey ana. Öyle düşünürüm işte.
Kız gene mi o Ferhat'ı düşünürsün? Kızım sen o Ferhat'a bakma. O seni çekemez. İstikbaline mani olmak ister. Değil mi lan Selim?
Ablam haklı be Sultan. Hazır eline fırsat geçmişken değerlendir.
Aa!
Git hem kendini hem bizi kurtar.
<clears throat> Kızım hem görmedin mi Ferhat sana nasıl davrandı? Öyle zurba gibi kolundan tuttu kız, sen onun kölesi misin ha? Kendi şarkı söyleyince iyi, sen söyleyince mi kötü oluyor? Neymiş? Erkekmiş. Ben onun erkekliğini.
Doğru dersin kız ana. Sırf ona inat çıkacağım sahneye.
Hmm. Maşallah şöyle benim aferin kızıma. Aferin asolist kızım benim lan Selim. Takip ışığını çevir asolist hanımın üstüne lan tam direktman ha. Ha, ha. Ay canım benim şimdi. Şimdi bir ses ver, ses ver. Aa, işte budur. Kuple yap böyle, kuple yap. Aa.